Konu bilgilerini form nesnelerine atama. Menüden bir konuya tıklandığında formdaki alanların konuya göre doldurulması istenmektedir. Düzenleme yapılmak istenen konuyla ilgili tüm veriler konu dizisi içinde yer almaktadır. Form nesnelerinin değer kısımlarına bu verileri yazabilirsiniz. Konu adı alanına konunun menü ad değerini getirmek için şekildeki satır kullanılır. Değer atama işlemi form nesnesinin value özelliğine yapılır. Bir liste öğesinin seçili olma durumu selected ile gösterilir. If deyimiyle konu dizisinin pozisyon indisiyle say değişkeninin eşit olduğu durumda options etiketinin selected özelliği kullanılırsa ilgili liste elemanı seçili durumda olur. Radio grubunda seçili olma durumu checked'dır. If deyimiyle konu dizisinin görünüm indisi 0 ve 1 için kontrol edilir. Doğru olması durumunda checked özelliği echo ile yazılır. Düğmenin value değerini de değiştir olarak düzenleyin. Sayfayı test edin. Menüden konu öğelerine tıkladığınızda form konuyla ilgili verileri içermektedir. Formdaki düğmeye tıklandığında konu düzenle sayfasına gidecek ve işlemler burada yapılacaktır. Bu yüzden düğmeye tıklanıp tıklanmadığının kontrol edilmesi gerekir. Düğmeye tıklandığında veri tabanında güncelleştirme işlemi yapılacaktır. Sayfanın üst kısmında bağlantıdan submit değerinin gelip gelmediği if deyimiyle kontrol edilir. Eğer düğmeye tıklanmışsa bağlantıdan gelen veriler değişkenlere atanır. Atama işlemi sırasında formdan gelen veriler MySQL prep fonksiyonuna sokulur. Formdan gelen nesneler haricinde bağlantıdan da k değeri gelmektedir. K değeri konu için ID değeridir. Bu değeri de get modunu kullanarak ID değişkenine atayın. Veri tabanına eklenecek tüm bilgiler değişkenlerde tutulmaktadır. Bir sonraki bölümde veri tabanında güncelleştirme işlemi yapılacaktır.